Bugün 1001 Yemek Tarifi mutfağında sultan kebabı yapacağız. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Öncelikle içinde kullanacağımız garnitürümüzü biraz haşlıyoruz. Evet, biraz pişirdiğimiz garnitürümüzü şimdi süzüyoruz ve soğuk suya tutuyoruz. Evet, şimdi tavuğumuzu minik küp küp olacak şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Evet, tavuğumu bu şekilde küp küp doğradım. Tavama 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Tavuğumu bir güzel kavuruyorum suyunu salıp çekinceye kadar. Evet, suyunu çekti tavuklarım. Bu şekilde 1 adet rendelenmiş soğan, 1 adet yeşil biber, yarım adet de kapya biber ilave edip yumuşayana kadar kavuruyoruz. Şimdi mantarımızı ilave ediyoruz ve yine aynı şekilde suyunu salıp o suyu çekene kadar pişirme işlemine devam ediyoruz. Şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, birer çay kaşığı da tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da domates salçası ilave edip karıştırdım. Bir adet de doğranmış domates ilave ediyorum. Çok az pişirip iç harcımızın soğumasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi de garnitürümüzü ekliyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde bir iki dakika ocakta bekletiyoruz. Daha sonra altını kapatıyoruz. Birazcık soğumasını bekliyoruz yufkaları yırtmaması için. Evet, beşamel sosumuz için bir yemek kaşığı tereyağını aldık. Unumuzu ekledik. Çok az da karabiber ekleyebiliriz. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz ve topaklanmaması için iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, beşamel sosumuz güzelce kıvam alana kadar pişiriyoruz. Sonrasında yoğun gelirse kıvamı süt ilave edebilirsiniz. Evet, beşamel sosumuz da hazır arkadaşlar. Evet, yufkamızı bu şekilde 4 eşit parçaya kestik, üçgen olacak şekilde. Şimdi iç harcımızı koyup yemeğimizi hazırlıyoruz. Evet, bir kasenin içine yufkamızı yerleştiriyoruz. Üçgen kesilmiş olan yufkamızı iç harcımızdan şöyle dolu dolu bir kaşık koyuyoruz. Daha sonra yufkamızı bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Ve böreğimiz bu şekilde hazır. Ben 2 adet yufka kullanacağım. Siz misafir sayınıza göre, kendi kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz bu sayıyı. Yufkalarım biraz ince olduğu için orta kısmını biraz daha kalın tutmaya çalışıyorum ki kopma, yırtılma olmasın diye. Evet, şimdi yemeğimize beşamel sosumuzu gezdiriyoruz. Beşamel sosumuzu her yerine gelecek şekilde döktükten sonra rendelenmiş kaşar peynirimizi de serpiyoruz.
Önceden ısıtılmış 190 dereceli fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım ben yemeğimi. Üzerine kıyılmış maydanoz ve domatesle de süsledim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.